Efendim, hemen ilk önce bir ayakkabılara geçelim. Ayakkabılarımız şekil, yoldan çekil durumu var sanki.
Evet. Liseliyim artık bugün.
<laughs> Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Gayet iyi. Cuma günü şarkım çıkıyor. Bugün burası da çok tatlı.
Oo.
Güzel dolu dolu gidiyor.
Şarkıda eğlendirip coşturacak mıyız yoksa duygusal bir havada mı devam edeceğiz?
Ağlatarak dans ettirecek.
Vallahi mi ya? <laughs> Ağlatarak dans edeceğiz.
<laughs> Aynen. Cry dance.
Nasıl bir şarkı bu acaba?
Hocam benim sevdiğim tarz o.
Peki bir şey söyleyeceğim. Grup dağıldı.
Dağıldı aynen.
Tekrar bir araya gelmesi mümkün değil mi?
Kısa vadede yok ya. Beraber yani şöyle biz bir şeylere bir tarza yükselip benim en azından öyle sanatsal olarak bir şey buluyorum. Ona çok yükseliyorum. Onunla bir zaman üretim yapıyorum. O yaptığımız şeyden birazcık da sıkıldık. Üretme süreci biraz şeye girdi, zorakiye girdi.
Efendim ciddi bir tartışma geçtiği aranızda söylenmişti. Birinci ağızdan size sorayım o zaman. Var mı böyle bir durum?
Yok ya, öyle bir şey yok. Yani zoraki üretmek kadar zor bir şey yok. Hani hadi şarkı yapmamız lazım kadar bir şey yok. O 7-8 aydır işte sahne yapmıyorum. Bir tane şarkı çıkardım, iki tane. O aralıkta yeni şeyler arıyordum. Şu an onlar da benim için güzel oldu. Tek başıma ilerliyorum. O da öyle.
14 Şubat çiçekçileri ve kuyumcuları sevindirme günü de yaklaşıyor.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Var mı bir hareket?
Şey mi?
Yalnız mıyız?
Değilim, yok.
<laughs>
<laughs>
Nasıl geçecek 14 Şubat sizin için?
Galiba dışarı çıkmak istemiyorum. Öyle günlerde çok şey oluyor ya.
Nasıl yani?
Çok olay oluyor ya.
Ticari bir gün müdür 14 Şubat?
Galiba ticari gün. Şey, özel günleri sevmiyorum. Çok kasıyor beni. Doğum günüdür, yılbaşıdır. Bir şey yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum böyle.
Efendim bu durum partnerinizi rahatsız edebilir mi?
O da öyle.
Vallahi <laughs> bulduk birbirimizi diyorsun.
Aynen. Güzel. Bulduk aynısından. <laughs> Aynen öyle.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun. Konuştuk konuştuk.
Onu söyledim evet.
Eylül çıkıyor aynen.
Evet. Çok çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Görüşürüz. Sağ